Parçada anlatılanlar hangisini destekler niteliktedir? A'da sanatçı eserinde pratik kaygılar yani fayda amacı taşımaz. B'de estetik obje doğada ham yani hazır, doğal halde bulunur. C'de sanat eseri kültürel özellikler taşır. E'de her sanatçı eserini hayal gücüne dayandırır. Sevgili öğrenci arkadaşlarım, bakın son cümlemizde diyor ki sanat eseri kendisine yönelen bir özneye sahip değil ise terk edilmiş bir şehir gibi anlamsızdır. Yani sanat eserini sanat eseri yapan onu algılayan öznedir, alımlayıcıdır. Cevap D olur. Hangisi sadece estetiğin alanına girer? Sanat insan ürünü olan güzelle ilgilenirken estetik hem insan ürünü olan hem de doğal güzeli kendisine konu yapar. Cemal Süreyya'nın şiirleri, Da Vinci'nin tablosu, Orhan Kemal'in romanı ve Neşet Ertaş'ın türküleri hem estetiğin hem sanatın konusuna girer. Ama Ayder Yaylası doğal bir güzelliktir. Sanat eserinin konusuna girmez, sadece estetiğin konusuna girer. Eğer ben ya da siz Ayder Yaylası'nı şiirleştirirsek, resmedersek ancak o zaman sanatın konusuna girer. Bu yüzden cevap B olur. Parçada anlatılanlar sanat eseriyle ilgili hangisini destekler niteliktedir? Okuduğumuz romanlarda benzer hikayelerin işlendiğini görmüşsünüzdür. Ancak her romanın kendine has bir atmosferi vardır. Elimize alıp okudukça derinlerine indikçe hikayeyi anlatan yazarın kendisine özgü havasını hemen fark ederiz. Aynı olay örüntüsü farklı yazarların elinden farklı bir tat taşıyarak çıkar. Kalıcı ve tarihseldir. Toplumsal sorunlara duyarlıdır. Kurgusal ve soyuttur. Evrensel iletiler taşımaktadır. Yaratıcısına özgü ve tektir. Her romanın, her sanat eserinin kendine has, kendine özgü olması, yaratıcısına özgü ve tek olduğunu kanıtlar. Yani biriciktir, özgündür. Cevap E olur. Parçadan hareketle hangisine ulaşılabilir? B'de sanatçı dönemin getirilerini eserinde yansıtır. C'de hayal gücü ve yaratıcılık sanata yön verir. D'de estetik yargılar kültürel normlardan beslenir. E'de sanatçı ile eseri arasında derin ve kopmaz bir bağ vardır. Bakın sanatçının hedefinde bütün insanlığa ulaşmak vardır. Sanat eseri evrenseldir diyor. Yani sanat eserinin insanlığa mal olan bir ürün olduğuna yönelik vurgu yapılmış. Çünkü evrensel olması bütün insanlığa hitap etmesi anlamına geliyor. Cevap A seçeneği.
Sanat eseriyle ilgili hangisi söylenebilir? A'da insan duygularına hitap etmek amacı gütmektedir. B'de gelişmiş toplumlarda daha değerli ve anlamlıdır. C'de pragmatik tasarımlardan uzak şekillenmektedir. D'de evrensel değerlere ve normlara uygun olması önemlidir. E'de tekrar edilemez olduğundan kalıcıdır. Sevgili arkadaşlar, son cümlemize lütfen odaklanalım. Diyor ki eğer sanatçı eserini basit kaygıların eşliğinde ortaya koyuyor ise sanattan uzaklaşır. Yani faydacı, pragmatik bir tasarım değildir sanat. Yani bir çıkar amaçlı gitmez. Cevap C olur. Parçada anlatılan sanat anlayışı bize soruluyor. Değerli arkadaşlar, Croce yaratma olarak sanatı savunur. Schiller oyun kuramını temsil eder. Kant özellikle etik ve estetiği birbirine yaklaştırır. Aristo, hocası Platon gibi sanatın taklit olduğunu savunur ama nesnelerin güzel ideyasından pay aldıkları için güzel olduğunu söyleyen filozofumuz Platon'dur idealar kuramıyla. Yanıt B oluyor. Sanat eseri, kendisine yönelen özneyi içinde bulunduğu koşullardan uzaklaştırıp kendi olması gereken dünyasına çekmelidir. Bu dünyada dış dünyada olmayan, belki de olan ancak olduğundan son derece farklı görünen birçok şeyle karşılaşmalıdır kişi. Öyle ki daha önce onca kez karşılaştığı varlıkların, nesnelerin nasıl olur da bu kadar farklı hale getirilebildiğine şaşırıp kalır. Sanat eserinin taşıdığı özellik soruluyor. Tekrar edilemez nitelikte olmalıdır. Dönemden döneme değişken olmalıdır. Hayal gücüne dayalı ve orijinal olmalıdır. Evrensel değerlere sahip çıkmalıdır ve objektif, yani tarafsız, nesnel bir bakış açısına sahip olmalıdır. Arkadaşlar, dış dünyada olmayan aynı zamanda ne kadar farklı diyebileceğimiz şeylerdir diyor sanat eseriyle alakalı. Yani hayal gücüne dayalı ve biricik, orijinal olması gerektiğine yönelik vurgu söz konusu parçamızda. Bu yüzden cevap C olur. Parçada verilen sanat anlayışı hangi filozofa aittir diye soruyor. Sokrat, Platon, Kant, Schiller ve Benedetto Croce. Arkadaşlar bakın, gerçek güzelliğin idealar dünyasında olduğunu, ideaların doğadaki her nesnenin varoluş sebebi olduğunu ve doğadaki nesnelerin ideaların yansıması olduğunu savunan filozofumuz Platon'dur. Yanıt B seçeneği olacaktır.
Parçada anlatılanlar hangisini destekler diye sormuş. A'da estetik haz ancak estetik nesne karşısında ortaya çıkar. B'de sanatın görevi doğayı yansıtmaktır. C'de estetik özne olmadan sanatın bir anlamı yoktur. D'de sanatçı öznel yani subjektif kaygıları olan kişidir. Ve E'de sanat eseri çağını aşan özelliktedir. Sevgili arkadaşlar, zamanın eskitemediği sanat eseri yeni yorumlamalarla canlılığını katlayarak bir sonraki kuşaklara aktarılmayı bekler ifadesi sanat eserinin kendisinden sonraki dönemlere de hitap etmesi, çağını aşması anlamına geliyor. Cevap E seçeneği oluyor. Parçada anlatılanlar hangi filozofun görüşüyle örtüşmektedir? Kant, Croce yaratıcılığı savunur. Aristo ve Platon sanatın taklit olduğunu savunur. Sanatla oyun oynayan çocuğu, daha doğrusu sanatçıyla oyun oynayan çocuğu benzetmesi. Oyun oynayan çocuğun oyuncağıyla oynarken dış dünyadan tamamen bağımsız olup mutlu ve özgür olmasıyla sanatçıyı bu anlamda benzeten filozofumuz Schiller'dir oyun kuramıyla. Cevabımız E seçeneği olur. Buna göre hangisine ulaşılamaz? A'da diyor ki değerli öğrenci arkadaşlarım, sanat yapay güzelle ilgilenir. Evet, insan elinin, hayal gücünün ve yaratıcılığın değdiği her şey sanat eseridir diyor. Bakın A'ya ulaştık. Estetik sanattan daha geniştir çünkü hem yapay hem de doğal güzellikleri konu ediniyor. Sanatçı doğal güzelin sahibi değildir çünkü kendiliğinden güzeldir dış dünyada bulunan güzellikler. Sanat doğal güzelle ilgilenmez. Evet, doğal güzeli ancak estetik değerlendirir. Estetik sanatın alt dalı değildir, sanattan daha kapsamlıdır. Çünkü sanat sadece insan tarafından çıkarılan güzellikleri konu edinir iken estetik hem insani güzellikleri hem de doğadaki kendiliğinden var olan güzellikleri konu edindiği için sanattan daha geniş bir kapsamlıdır. Bu yüzden de E seçeneğine ulaşamayız.